Düğün organizasyonları ekip ve detay işidir. Mekan, müzik, ışık, dekor. Bunların hepsi bir bütündür. Onların hedefi her çiftin hayalini gerçeğe dönüştürmek ve onlara unutulmayacak anılar tasarlamak. Peki bizler bugün nerede miyiz? Navona Otel Satış ve Pazarlama Müdürü Burcu Mum Hanımefendi'nin yanındayız. Kendisi sorularımıza en net ve samimi şekilde cevaplarını verecek. Navona Otel Satış ve Pazarlama Müdürümüz Burcu Mum Hanımefendi yanımızda. Öncelikle kendilerine bizleri ağırladığı için teşekkür ederiz.
Rica ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Soruma şu şekilde başlamak istiyorum. Organizasyon sürecinde en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Organizasyon sürecinde bizim dikkat ettiğimiz hususlardan en önemlisi iletişim, planlama ve detaylı bir program oluşturmaktır. Mesela salonlarımızın zamanında hazırlanması bizim için en önemli etken. Bu şekilde hazırlığımızı devam ettirdiğimiz zaman zaten istediğimiz şekilde hem çiftlerimizi mutlu ediyoruz hem de tamamıyla biz kendimizi iyi hissedip organizasyonlara iyi başlamış oluyoruz.
Sizce mükemmel düğünün sırrı nedir?
Bir kere çok keyifli, dinamik ekip arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Artı bizlere bu anlamda destek olan çözüm ortaklarımız var. Bu ekiplerle beraber çalışmak tabii ki mükemmel organizasyonları detaylandırmak için en önemli etken. Bunları yaptığımız zaman ortaya çok güzel organizasyonlar çıkıyor. Tabii ki en önemlisi de çiftlerimizin ne istediklerini, ne talep ettiklerini iyi anlamak, onlara güzel dokunmak.
Teşekkür ediyorum. Son olarak da sizlere şu soruyu sormak istiyorum. Çiftlerimiz neden sizleri tercih etmeliler?
Bir kere onlara sunduğumuz profesyonel hizmet, bizlerden aldıkları özgüven ve enerji ilk etapta bizleri tercih etmelerinin tabii ki sebepleri ve onları dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar, organizasyonun başından sonuna kadar onlarla beraber olup en özel anlarını en unutulmaz gününe çevirmek.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün Navona Otel Satış ve Pazarlama Müdürümüz Burcu Mum Hanımefendi'nin yanındaydık. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.